Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda namaz başörtümüze kaya yapımını anlatacağım. Kayalarımız yapıldı, başörtümüz hazır edildi. Ön kısmı bu şekilde, sağ ve sol kısmı şu şekilde küçük kayalarımız var. Büyük kayalarımı 20 gözden, küçük kayalarımı 8 gözden başladım. En arka kısmı da her zaman namaz başörtüsüne fil dişi yaparım. Ve buna da yine fil dişi kullandım. Arzu eden arkadaşlarımız için namaz başörtüsüne kaya yapımına hemen geçelim arkadaşlar. İğneme uzunca bir ip geçirdim arkadaşlar. Çünkü kaya yapımında ipimizin yetmediği yeri ne kadar gizlemeye çalışırsak yine de belli oluyor. Şimdi önce size ölçümümü anlatmak istiyorum. Ben işaretleme kullanmıyorum. Şu şekilde bir sağa bir de sola kayalarımı yaparak ikisini birleştiriyorum. Ve bir sonraki yapacağım kayanın yerini ayarlamış oluyorum arkadaşlar. Tuttuğum yeri bırakmıyorum. Kayamızda 20 tane gözümüz olduğu için 10 tane sağ taraftan, 10 tane sol taraftan 20 tane göz oluşturacağız. Şimdi hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. zürafamı şu şekilde bir belirleyeyim, yerini kaybetmeden. Şöyle ipimi arkadan tutuyorum. Zürafamdan iğnemi geçirerek ilk düğümümü atıyorum. Şimdi 20 tane zürafamızı yapıp kaya yapımımıza başlayalım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane göstereyim. Sonra kamera arkasında devam edeyim.
Bu şekilde devam ederek 20 tane zürafamızı tamamlayacağız. 20 tane gözümü tamamladım. Şimdi başörtümüzün tersini çevirerek ipimizin kaldığı kısma, yani en başta kaldığımız yere gözümden iğnemi geçirerek buraya şu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra tekrar zürafa yapımına devam ediyoruz. Bu şekilde bir önlü bir arkalı dönerek aynı işlemi yapacağız ve kayamızı eksiltme işlemini kullanarak devam edeceğiz. Gözümü 19'a düşürdüm arkadaşlar. Şimdi tekrar düzünü çevirerek yine düzünden devam edeceğiz. Yine bu tarafa bir pırpır yapacağız. Kenarlarımıza bu şekilde pırpırlarımızı yaparak oluşturacağız kayamızı. En son bu pırpırlarımıza da sık iğnemizi yapacağız. Bu şekilde bir sağa bir sola pırpırlarımızı yaparak 19, 18, 17 diye düşüreceğiz arkadaşlar sayılarımızı. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Kayamız belli olmaya başladı. Yine söylemek istiyorum. Her çevirdiğimizde başörtümüzü şöyle sol kısmımıza Pırpır yapmayı unutmuyoruz. Biraz kesip kesip anlatıyorum size ama biraz zor ilerleyen bir kaya. Zorluğu olduğu kadar. Aslında kolay ama çabuk ilerlemiyor sadece. Bu şekilde yine devam ediyoruz. Yapınca da çok güzel oluyor. Ben gerçekten zevk alarak yapıyorum. Bu şekilde yine devam ediyoruz. Yani 1'e düşürene kadar zürafalarımızı çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kaçıncı sıradayız? 20, 19, 18, 17, 16, 15. sıradayız. 15, 14, 13 öyle düşeceğiz arkadaşlar. Kayam bitti arkadaşlar. 20'den 1'e kadar düşürdüm. Şimdi yine iğneme ipimi bağlayarak kayamızın tersini çeviriyoruz. Çünkü sık iğnemizi yapacağız şimdi kenarlarda bıraktığımız pırpırlarımızın üstüne. Dağımızın yanındaki bir, ikinci zürafamızdan düğümümüzü atıyoruz. Şimdi pırpırlarımızın üstüne çerçeve yapacağız. Sık iğnemizi yaptığımız yerleri oluşturacağız. Şöyle bakıyorum, 9 tane sık iğne yapacağım buraya. Ayarlamam lazım. Bazen biri büyük biri küçük oluyor. Neden 10 değil derseniz 10 gözüme büyük göründü. O yüzden ben 9 9 yapacağım. Hepsini de öyle yaptım. Sadece tepelerindeki yere 10 yaptım. Onu da göstereceğim size. Her pırpırımızın üstüne batarak şöyle hepsi aynı ayarda olacak şekilde yapıyoruz.
Yaptıktan sonra şöyle bakarsanız hepsi aynı ayardaysa daha güzel olur. Şimdi en tepeme geldim. En tepemi diğerlerinden biraz daha büyük tutacağım. Buraya da 10 tane sık iğne yapacağım. Çünkü diğerlerinden daha küçük duruyor burası. O yüzden 10 yapacağım oraya. Şöyle yapa yapa inelim. Sağ tarafımıza geçtik şimdi. Pardon, yanlış yere geçirdim iğnemi. Arada birer tane pırpır bırakarak düğümlerimizi atalım. Yine en sona geldiğimiz zaman ikinci zürafamıza iniyoruz. Düğümümüzü oraya atıyoruz. Yani kayamızın kenarından iki göz, ikinci göze düğüm atıyoruz. Şimdi çerçevemiz tamam. Başörtümüzün düzünü çevirelim ve sık iğnemize başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7, 8 tane yaptıktan sonra 9. şöyle netleştirip göstereyim. 9. düğümümüzü şu pırpırımızdan geçirerek atıyoruz. Yani oval durması için direkt geçersek düz durur sık iğnemiz. 9 tane sık iğnemi yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. 9 tane de buraya yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9.'yu yine pırpırımdan geçirdim. Unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Anlatamadığım bir yer olursa yorumlar kısmına yazın, yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma destek olmak için de abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımda paylaşmadığım hiçbir şey kalmayacak. Tek tek sırayla her şeyi paylaşacağım sizlerle. Şu tepeyi de göstermek istiyorum aslında. Videom uzadı ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu tepeye kadar yapayım ben. Tepeyi size göstermek istiyorum. Tepeye geldim arkadaşlar. Burada 10 tane sık iğne yapacağız. Onu hemen göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10. gözümü, 10. düğümümü pırpırımdan geçirerek attım. Ve dağla kayayı karıştırıyorum. Kaya yapımımız bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Beğendiyseniz siz de kaya yapımımı beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.